Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bayram bitti. Tekrar piyasalara geri döndük. Hem de nasıl bir gün. Başkan Trump'ın bugün gümrükleri açıkladığı gün. Ama önce Türkiye ile başlayalım. Türkiye'de belirsizlik var. Piyasalarda belirsizlik var. Bakın, iki şeyi birbirinden ayırmak gerekir. Bir risk, biri belirsizlik. Risk hesaplanabilir, tahmin edilebilir, yönetilebilir bir şeydir. Yani dersiniz ki işte biraz düşmesini bekliyorum borsanın ama çok fazla değil. O zaman bir şey yapmama gerek yok. Elimde para varsa biraz ekleme yaparım dersiniz mesela. Veya çok düşmesini bekliyorum. O zaman ben bir VİOP'ta satış yönünde bir kontratla kendimi hedge edeyim diyebilirsiniz. Yahut komple satıp çıkabilirsiniz ama belirsizlik, neyin ne olduğunu bilmiyorsanız, piyasanın nasıl tepki verebileceğini buna bilmiyorsanız elinizi kolunuzu bağlar. Yapabileceğiniz tek şey çıkıp olaya dışarıdan bakmaktır. Yabancıların da yaptığı şey bu oldu zaten geçtiğimiz günlerde. Yabancılar da büyük ölçüde çıktılar, kenarda bakıyorlar şimdi nedir buradaki durum diye. Şimdi belirsizlik dediğimiz zaman belirsizlik burada neyi kastediyoruz? Tahviller ve bunlara yatırım yapan fonlar, tahvil ve bunlara yatırım yapan fonlar, içinde tahvil taşıyan, bono taşıyan fonlar, hisse senetleri ve hisse senetlerine yatırım yapan fonlar. Bunlarda risk değil, bunlarda belirsizlik var. Belirsizlik de neden kaynaklanıyor? Belirsizlik büyük turplar belirsizliğidir. Büyük turplar derken neden çoğul kullanıyoruz? Çünkü yani o şekilde açıklanıyor. Turpların büyüğü heybede şeklinde, onlar daha çıkmadığı söyleniyor. Bu durumda neyi biliyoruz? En az iki tane olduklarını biliyoruz. Turplar çoğul olduğuna göre en az iki tane büyük turp var. Peki bunlar nedir? Çok spekülasyonlar yapılıyor. Ben onları burada yapıp da spekülasyonlar üzerinden yorum yapacak değilim. Sadece büyük ölçüde bir belirsizliğe sebep olacak en az iki şey var. Buna da büyük turp diyoruz. Bunlar hakkında peki başka ne biliyoruz? Bunlar birdenbire, yani aynı gün içerisinde mi açıklanacak yoksa zaman içerisinde mi? İşte bir tanesi açıklanacak, öbürküsü daha sonradan mı açıklanacak? Bunları da bilmiyoruz. Bu da belirsizliği arttıran bir durum. Peki niye turp oluyor da niye belirsizlik oluyor? Çünkü küçüğünü gördük. Küçüğü geldi, işte kendi hesaplarıyla 25 milyar dolarlık rezerv kaybı oldu. O günden sonra da oldu. O açıkladıkları rezerv kaybı da zaten 2 gün evvelki hesaplamalarla oluşmuş bir şeydi. Merkez Bankası'nın kendini açıkladığı. O günden sonra da bir şeyler oldu. Onlar ne olduğunu bilmiyoruz. Yarın Yarın tabii Perşembe günü. Perşembe günü Merkez Bankası rezervlerindeki geçen hafta Perşembe itibariyle düşüşler açıklanacak. Onu da görmüş olacağız ama işte Cuma günü ne olduğunu bilmeyeceğiz. Sonra da bayram geldi zaten. İşte bugün ne olduğunu, yani bugünü ve Cuma'yı bilmeyeceğiz ama geçen hafta Perşembe'ye kadar ne olduğunu öğreneceğiz diye düşünüyorum. Ama neticede kendi söylemeleri, kendi Merkez Bankası Başkanı söylemesi 25 milyar dolar rezerv kaybı, tahvil faizlerinde yükseliş ve bunun sonucu olarak da risk seviyesi 1'dir denilen fonlarda zarar olması, işte borsada çok ciddi satışların olması ve işte sonradan ziraat savunma hattının ziraat halk omuz omuza falan kurtarma girişimlerinin olması ama çok da bir netice alınamaması gibi sonuçları oldu, olmaya da devam ediyor bugün. O zaman bu belirsizlikler hakkında devam edecek olursak ortadan kalkmadan TL varlıklarda, yani tahvil, bono, bunları taşıyan fonlar ve hisse senedi ve bunları taşıyan fonlarda yeni pozisyon almak doğru değildir. Kenarda durup beklemek gerekir. Göstergeler sata döndü, kritik destekler kırıldı. Satıp kenarda beklemek gerekir bu gibi durumda. Çünkü bu belirsizliğin ortadan kalkması gerekiyor. Şimdi belirsizlik, büyük turplar belirsizliği nasıl ortadan kalkabilir? Birincisi, turplar ortaya çıkar ve bu kadardır denir. Yani açık açık denir ki işte 2 taneydi, 3 taneydi, 5 taneydi, neyse büyük turplar ortaya çıkmıştır, bu kadardır denir. Ondan sonra piyasanın reaksiyonu takip edilir. Yeni belirsizlikler oluşuyor mu o turplar çıktığı için? Yeni belirsizlikler oluşmuyor. Tamam. Piyasanın reaksiyonu takip edilir. Piyasa negatif reaksiyon verdi. O zaman dip yaptı. O zaman o dip oluşumu teknik göstergelerle teyit edilir. Tamam, burada artık dip oldu. Buradan yükseliş başladı deriz. O zaman alım öneririz. Ya da işte piyasa fazla bir tepki vermedi. Tekrar yükseliş gerçekleşti. O zaman alım öneririz. Açıklanmayabilir. Büyük turplar belirsizliğinde turplar ortaya çıkabilir ve açıklanmayabilir. Mesela bir tane turp ortaya çıktı. Zaten en az iki tane olmasını bekliyoruz. İkincisi gelecek diye bekliyoruz. Belirsizlik ortadan kalkmamış. Ama ikinci turp da çıktı. Üçüncü var mı, dördüncü var mı bilmiyoruz. O zaman ne olur? O zaman ve de açıklanmıyor yani. Bitti bu kadar turptu denmiyor. O zaman ne olur? O zaman beklersin. O zaman beklersin. Acaba yeni bir tane daha var mı diye. Bir süre beklenir. Baktın yeni bir tanesi çıkmıyor. Piyasa Daha yenisi olmayacak herhalde. Bu bu kadardı, bitti diye piyasa ikna olmaya başlamış. O zaman gelir tekrar bakarız. Teknik göstergeler bir dip oluşumunu teyit ediyor mu? Dip oluşmuş. Buradan tekrar yükseliş başlamış. O zaman gene alırız, deriz ki tamam, belirsizlik bitti işte, yani turplar da ortaya çıktı, olan da oldu. Tekrar devam ediyoruz deriz. Bunlar olmadan o zaman kenarda durmak mantıklı olandır. Kenarda durmak demek ne demek? İşte döviz cinsi varlıklarda durabilirsiniz. Dövizde durabilirsiniz, altında durabilirsiniz, döviz cinsi varlıklarda durabilirsiniz. Dövizde durmak çok da akıllıca değil bunların içerisinde. Ama çok kısa süreli duracaksınız. Yani bir yatırım yapmak için bir yeterli bir zaman olmadığını düşünüyorsunuz. Para kısa bir süre dövizde park edebilir. Kısa işte 1-2 ay dövizde park edebilir para. Yani çünkü bir şeysi yok. Zaten onu kullanacaksınız yani. O öyle olabilir. Ya bunun haricinde biz normal yatırım öneriyoruz zaten. Şimdi burada zarar kes nerede olmalı? Borsa İstanbul'da şu 9450-9500 bölgesinde daha önceden de ziraat savunma hattının kurulduğunu biliyoruz. Bu 25 Şubat, 26 Şubat'ta burada hattın kurulduğunu biliyoruz. Aynı seviyenin 15 Nisan'da da direnç olarak çalıştığını biliyoruz. Aynı şekilde 11 Eylül, 12 Eylül'de de destek olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde 19 Nisan 2024'te de destek olduğunu biliyoruz. 19 Nisan'daki seviyeye geri gelmişiz. Öyle mi? Peki. Evet. Bir sene boşa geçmiş gibi görünüyor burada. Bu şekilde geri gelmişiz. Evet. Bu durumda bu 9450 altında artık hiç durmamak, gitmek gerekir diye düşünüyorum. Yani burası iyi değildir. Borsa tarafında. Dolar tarafında zaten biliyorsunuz kendi kendine oluyor bazı şeyler. Şöyle bakıyoruz işte 4 saatlikten kendi kendine bir takım olaylar olmuş burada. Hatta kendi kendine olaylarda biraz artık düşmeye de başlamış böyle, bak düşüyor şimdi böyle. Kendi kendine düşüyor bunlar. Millet bozuyor belki, değil mi? Yani millet dolarını satıyor, böyle geliyor. Kendi kendine de düşüyor. İşte burada böyle şeyler olabiliyor. Seviye gözetilerek müdahale edilmiyor. Her yatay harekette müdahale zannedilmesi doğru değil demişti Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
Peki. Bu şekilde. Şimdi gelelim Amerika'ya. Amerika'da Trump. Önce Amerika'daki veriler. Amerika'daki veriler şöyle, işte şurada bugün açıklanan veriler. Efendim şöyle veriler açıklandı. ADP Non-Farm Employment, yani ADP, özel sektör istihdam verisi beklentiden çok iyi. Fabrika siparişleri beklentiden fazla artmış. Gayet güzel. Bugün Başkan Trump konuşma yapacak Türkiye saatiyle 23'te. Bu da çok önemli. Kim bilir neler söyleyecek. Şimdi bu ADP ve imalat, yani fabrika siparişleri şunu gösteriyor. ADP özel sektördeki artış imalat tarafında gerçekleşmiş. Zaten fabrika siparişlerindeki artış da birbiriyle uyumlu bunların. Yani resesyon endişesi olacak bir durum gözükmüyor burada. O zaman bu piyasa için iyi olması gerekmiyor mu? Neden korkuyorlar şu anda? Bir, enflasyon artacak çünkü işte bugün gümrükler devreye giriyor ve o bir resesyona sebep olacak. İki, zaten yani para arzı çok fazla artmadı. Para arzı çok fazla artmayınca da zaten değerli takipçim Profesör Steve Hanke her zaman söylüyor. Yani bu para arzı diyor artışı işte şu kadarın altında kaldı. Dolayısıyla Amerika'da işler iyi değil diyor Steve Hanke. Bakayım. Şuradan Money Supply açalım Federal Reserve'den. Bugün verilerde bir problem var. Gelmiyor bana. Hatta altın verilerim filan da bozulmuş durumda. Neyse, peki. Sonra devam edeceğiz. Yani uzun lafın kısası, evet, verim eğrisinde bir dönüş olmuştu. Yani 2 yıllık ve 10 yıllık arasındaki faiz farkı, getiri farkı tekrar pozitife dönmüştü. O yüzden bu sonbaharda belki bir düşüşler olabilir, bir resesyon olabilir Amerika'da ama şu anda, yani yakın zamanda, yani Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da yok yani. Olsa bir takım öncü göstergeler burada bunu işaret ederdi. Şu anda böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O zaman burada belirsizlik oluştu. O da Başkan Trump'ın Gümrüklerinden kaynaklanan bir belirsizlik. O da işte gümrüğün ne kadar olacağı belli zaten, değil mi? Onunla bitmiyor ama yani. O zaman buradaki belirsizlik nedir diyorsun? Hayır, onunla bitmiyor. Çünkü gümrük getirdiğin adamların bir kısmı da o zaman ben de sana gümrük getireceğim diyor. O da diyor ki şimdi ben sana gümrük getirdim. Sen de bana karşılık verirsen ben sana daha da fazla karşılık veririm. O yüzden benimle gümrük yarışına girme diyor adam. Onlar da diyorlar ki hayır, biz gümrük yarışına gireriz. Seni dinlemeyiz. O zaman iş nereye varacak? Onu bilmiyorsun. Yani ne kadar artacak bu gümrükler? Bu işin sonu ne olacak? Onu bilmiyorsun. Yani mantıklı bir şekilde çözmek isteyen var. Yok. Biz efeyiz. Bize dayılanana biz de efeleniriz falan diye çözmek isteyenler var. O zaman iş bilinmeyen bir noktaya doğru gidiyor. Belirsizlik. Bu yüzden zaten sıkıntı var. Fakat burada da şöyle bir haber var. Market Watch'ta Tom Lee. Tom Lee diyor ki yani Tom Lee, Başkan Trump piyasanın artmasını istiyor. Yani şeyin, borsanın artmasını istiyor diyor. Market to rally. Merak etmeyin diyor yani. Burada bu borsa çıkacak demiş Tom Lee. Sonra burada da İngiltere'de işte bir fon yöneticisi de burada diyor ki Nigel Green, Chief Executive of UK-based De Vere Group. O da diyor ki bakın diyor, Trump bazı konularda geri adım atacak, piyasa çıkacak. O yüzden sıkıntı yok şeklinde demiş böyle. Bir yere kadar bu böyle gerginlik yaratabilir. Sonra geri adım atacak diyor demiş. Yani o da piyasaların çıkacağı yönünde görüşünü belirtmiş. Şimdi biz bakıyoruz Dow Jones ne durumda? Günlükte Dow Jones şöyle tekrardan yükselişe geçmiş durumda. S&P şöyle 3 gündür yükseliyor. Şu cuma günkü satışlardan sonra 3 gündür artıda. S&P 500 bugün daha da sert satışlar vardı ADP'den sonra ama piyasa açılınca aldılar. Bakın ha, güzel bir şey söyleyeyim şimdi. Faydalı bir şey söyleyeyim. Şimdi şunu burada faydalı bir şey söyleyeceğim şimdi. Bakın bu ne? Bu 16.30 bak. Bu mum 16.30. Bu ne biliyor musun? 16.30. Bu piyasanın açılması. Buraya kadar piyasa öncesi falan şunlar 5 dakikalık mumlar. Bunlar işte vadeli işlemlerde falan oluşan şeyler. Bu borsa açılmış deniyor. Borsa şu anki işte yaz saatine geçmiş durumdalar. Yaz saatinde Türkiye saatiyle 16.30'da açılır. Borsa 16.30'da açılır.
Borsanın açılması beklenmeli dediğim zaman budur. Borsanın açılması çok önemlidir. Borsa açılınca işler değişebilir. Düşüş yükselişe, yükseliş düşüşe dönüşebilir. Borsanın açılması çok önemli. Bundan önceki hareketler yanıltıcı olabiliyor. ADP açıklandı, tarım dışı istihdam açıklandı ki açıklanacak bu hafta o da. Başka bir enflasyon verisi açıklandı. Ne olduysa oldu. Borsa açıldıktan sonra bakılmalı. Yani bu borsa açılınca bütün şeyler değişiyor. Beklentiler, buradaki anlayış filan, risk algısı, her şey değişiyor. Bu faydalı bilgi. Ben 1999'da analist olarak işe başladığımda da o zaman tabii her yerden böyle takip edemiyorsun. İşte Bloomberg falan bir tane yerde var. Gidip arkadaşlara soruyordum. Borsa nasıl açıldı diye. Onlar da diyorlardı işte saat 16, 16.45'te falan işte artı açıldı, şöyle oldu falan söylüyorlardı. Bazı arkadaşlar da diyorlar ki dalga mı geçiyorsun? Borsa sabah açıldı, işte saat olmuş 16.45. Yani borsa açılalı kaç saat olmuş? Ben de diyordum ki hayır. O borsa değil. O açılan şey İMKB'ydi o zamanki ismi. O değil. Borsa 16.30'da açılır. O arkadaş şu anda büyük fon yöneticisi oldu. Geçenlerde de işte birkaç ay oldu. Önce de bir yemekteydik, dedi yani bak ben o zaman sen bunlara bakıyordun. Niye bakıyorsun diyordum. Sen de bana dedin ki bir gün herkes bunlara bakacak. Bugün böyle konuşuyorsunuz ama hepsi böyle olacak. Bak şimdi 30 sene sonra adamın dedikleri, 25-30 sene sonra adamın dedikleri çıkıyor. Doğru işte 25 sene olmuş mu? Olmuş. Herkes bakıyor. 16.30. Şimdi ikinci tüyo. 16.30'da baktınız. Çok güzel. Bir şey almayı düşünüyorsanız bir de 17'de bakın. Bak. Böyle bir hareket oldu. 17. 17'de 17 oldu değil mi? 17'den sonra bir düşüş oluyor ama toparlanıyor. Demek ki bu çıkıp 17'de düşebilirdi. Ama düşmedi. Devam ediyor. İyi o zaman. Gerisini zaten bilemezsin. Yani ilerleyen saatlerde Trump bir şey söyler, başka bir şey çıkar falan. Onu bilemezsin. Ama saat 16.30'da borsa açılması beklenmeli. 17'de de işler fena değilse 17'den sonraki işte dakikalarda o zaman iyidir.
Geri, ondan sonrası tabii ki bilemezsin yani şey değilsin. Kahin değilsin. O bir tane vardı medyum adam. Anlatmıştım size. O değilseniz ki o bile zaten şey diyordu yani ben bir kağıda yazıyorum sayılar. Kim bilir nedir falan diye yani. Onunki de <laughs> öyle medyumluktu. Evet, yani Amerikan borsasını beğeniyoruz. İyidir, güzeldir demeye devam ediyoruz. Şöyle S&P. Alayım mı? Bunlara yatırım yapan fonları alayım mı? ETF alayım mı? Al, al, al. Ama şöyleydi, ama böyleydi. Arkadaşlar benim görüşüm yükseleceği yönünde. Siz diyorsanız ki ben inanmıyorum falan diyor ki daha çok düşecek. Veya işte bak burada bilmem nereden geri geldi. Teknikler şöyle demiyor. Ben buna inanmıyorum. Arkadaşlar dükkan sizin. İster alırsınız, ister satarsınız, ister short şeyler, ETF'ler var. Onlardan alırsınız. Ben burada görüşümü paylaşıyorum. Kimseyi tek tek oturup böyle yazıp ikna etmek gibi bir yükümlülüğüm yoktur. Bu piyasa böyle oluşur. Birileri al der, birileri sat der, birileri çıkacak der, birileri düşecek der. Piyasa böyle oluşur falan düşecek diyormuş. Bravo, çok güzel desin. Piyasa böyle oluşuyor zaten. Ama sen böyle diyormuşsun. E tamam, ben de böyle diyorum. Ben de çıkacak diyorum. Ne olacak? Kafamız karıştı. E karışır. Sen o zaman bir tane adamı izle. Yahut kendi kararını kendin ver. Yani bir 10 tane adamı izleyip kafan karıştı. E karışır zaten. Tabii ki yani. Kimi çıkacak diyecek, kimi düşecek diyecek. Piyasa böyle olur. Bu piyasa demek. Evet, umarım bu da anlaşıldı. Şimdi gelelim Amerikan 10 yıllıklar. Amerikan 10 yıllıklar 4.11'e değdi ve oradan tak attı. Alınır mı? TLT'ler alınır. Bu 4.11'in altında önermeyeceğiz. Bakın buralarda artık size bir fırsatlar veriyor ki buralardan falan hep aldırttık bu 4.50'lerden. Buralardan size fırsat veriyor. Bundan sonra 4.11 ile 3.4 arasında almak risklidir diyeceğiz. 4'ün altında da önermiyoruz diyeceğiz. Peki daha fazla düşecekse faiz gene de tahvil önermeyecek misin? Gene de önermeyeceğim. Çünkü garanticiyim ben. Çünkü ondan sonra gidebileceği yer belli. Ondan sonra tutun diyeceğiz. Ondan sonra analiz olarak belki bir şeyler paylaşacağız. Altın Çıktı. Altında onu diyordum. Yani bu sabah baktım, altın gümüş verilerinde bir şey var. Platinde de var. Bazı veriler kaybolmuş. Tabii benim çalışmalarım falan da gitti. Öyle olunca TradingView'da yeniden oturdum. Bugün yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. Bugün bir sürü işlerim vardı. Yani altın çok çıktı arkadaşlar. Ve altın bundan sonra bir %10 falan da gidebilir. Şöyle bunun üstüne şöyle bir yüzde, evet 9,5 falan da altın gidebilir. Gidebilir ama altın hızlı çıktı, çok çıktı. Altınınızı tutun. Altın satmayın. Gümüşünüzü tutun. Gümüş geride kaldı. Gümüş geride kaldı. Gümüş daha da bak dalgalana dalgalana devam edecektir. Gümüşte de şöyle zaten 35 hedefimiz vardı şurada ilk etapta. Ondan sonrası da 38.75'ti. Şimdi boş çünkü gitti çalışmalarım. Tekrar oturup yapmam lazım. Ama kafamda var yani böyle. Çünkü o 35 olacak dediğimde uzun süredir söylüyoruz. O işte şeyi de anlattım size, adam Balıkesir'den geldi işte. Bunlar iyi günleriniz. 15 olacak göreceksiniz. 14-15 olacak falan diyordu adam. Şunları diyordu işte şu 14-15 dediği şu işte 2014'ten 2020'ye kadar oralarda kalmıştı yani. Adamın dediği de buydu zaten. Tekrar oralara gidecek, göreceksiniz, bunlar iyi günleriniz falan diyordu. Biz diyorduk ki yok, 35 bir kere gelecek yani, o tamam. O gelecek. Aklımda zaten. Yani dolayısıyla gümüşü biraz daha fazla beğeniyorum bu arada. Altını daha az beğeniyorum şu anda. Ayrıca bir de şunu göstereceğim. Altın gümüş rasyosu tekrardan böyle geldi, arttı. Yani şu daha evvelki gördüğü zirve 92 yeri şimdi gene orada. Buralardan aşağı geliyor. Yani gümüşün buralardan tekrardan altına göre biraz daha iyi performans göstermesini bekleriz. Yani özetle altın tarafında evet emin değilim o kadar ama gümüşü beğenmeye devam ediyorum. Şimdi gelelim kripto para tarafına. Kripto paralarda şöyle cuma günü şeylere söylemiştim, abonelere buradan düşüş var diye. O devam etti sonra. Sonra tekrardan dün yeniden abonelere <laughs> söyledim. Şimdi tekrar ala döndü, alabilirsiniz diye. Bugün de böyle fena değil Bitcoin şu anda. Kritik destek 84.000 400 şurası kritik destek. Şu anda tekrar ala dönmüş durumda. Hareketli ortalamanın biraz altında bulunuyoruz. Yani bu akşam Başkan Trump'tan da bir negatif bir şey çıkmaz. Nasdaq'ta devam ederse buradan alınır. Burası güzel yer. Bitcoin. Ether 1920 geçmesi lazım yeniden almak için. Ether biraz daha zayıf kalıyor. Bitcoin dediğim gibi yükselişe devam ederse Ether de alınır. Yani Bitcoin'deki yükselişin şöyle 88 binin üstüne çıkması lazım. O zaman Ether de devam ediyorsa yükseliş, yani 1922'yi geçiyorsa o zaman Ether de alınır. Ripple şu anda çok iyi değil durum. Ripple'daki onu da sata döndüğünü söyledik işte abonelere. Ripple'da da bakın 2.19 şurası gözüküyor, 2.19. Yani o Bitcoin yükselirse, Ripple'da bu 2.19'u geçerse o zaman alınabilir. Çünkü buradan sata döndü dedikten sonra tekrar 2.04, 0.5 bu bölgeye kadar gelmiş. Buradan tekrardan toparlanıyor ama zayıf kalıyor. Yani Ripple bu zayıf kalması belki Ripple'daki hikayenin artık sonuna mı geldik? Ripple'a özel hikayenin onu gösteriyor belki. Fakat Bitcoin toparlayıp alıp piyasayı yukarıya götürecek olursa o zaman Ripple'da da tabii ki bir şey görebiliriz. Ama zaten 3.24'ü gördük. Yani 3.24 hedefimiz vardı. Önce 2.5 hedefimiz var. Çok uzun bir süre. Yani bu 0.60'larda 0.65 hatta biraz daha aşağılara da düşmüştü. Gezerken 2.5 hedefimiz vardı. O 2.5 hedefinden sonra 3.24 de var dedik. O da oldu zaten. Yani dolayısıyla buradaki beklenti bunun tekrardan 2.5'a çıkacağı şeklinde olursa olur. O da dediğim gibi Bitcoin'e bağlı artık bu saatten sonra. Çünkü beklenti sanki oluşmuş bitmiş gibi görünüyor. Yeni bir hikaye yazılması gerekiyor. Evet, bugün uzun sürdü. Önceden de bir yayınladım, sildim tekrardan. Çünkü ses gitmiş. Yani bir video yükledim. Sonunda ses yok. Dolayısıyla o silip tekrardan geri kalanını çekip tekrar yüklemek zorunda kaldım biliyorum. Sıkıntılı, biraz uzun sürdü ama işte bugünlük de böyle yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünlük de bu kadar.